TextSniper'la ister bir resmin içerisindeki bir metni, teksti, isterseniz de bir video içerisindeki tekstleri çok rahat bir şekilde kopyalayabilirsiniz veya bazı kopyalamaya izin vermeyen web sitelerindeki metinleri hızla kopyalayabilirsiniz. Şimdi birlikte bakalım. Sadece %20 indirimle siz de TextSniper'ı satın alabilirsiniz lisanslı bir şekilde. Yapmanız gereken, videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra bu sayfa geldiğinde Buy This'i tıklamak. Ardından isterseniz bir Mac için, isterseniz de 3 farklı Mac için lisans alabilirsiniz. Örneğin bir Mac için seçin. Buradan Buy This deyin. Ve gördüğünüz gibi geldi. Buraya yazmanız gereken Teknovo 20. Ardından Apply dediğinizde gördüğünüz gibi %20 indirimi uyguluyor. Ardından buradan satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Evet, gördüğünüz gibi satın alma işlemi gerçekleşti. Buradan download'dan uygulamayı indireceğiz. Ondan sonra bize verilen lisans key'i buradan kopyalayıp yapıştıracağız. Şimdi indireceğiz hızlıca. İzin ver diyorum. Ve indirdik. Buradan da kopyaladık lisans key'i. Artık burayla işimiz kalmadı. Şimdi yapmamız gereken Finder'dan indirilenler klasöründen uygulamamızı kurmak. TextSniper Application'a sürüklediğinizde uygulama hemen bilgisayara kurulacak zaten. Geldi. Buradan açın. Lisans kodu sordu. Az önce kopyaladığımız lisans kodunu yapıştırıyoruz ve aktive ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar, yapmanız gereken sadece bu. Örneğin bir quiz'e girdiğinizde veya bir sınavdayken sizden soruyu kopyalamanıza izin vermez. Bu gibi durumlarda TextSniper imdadınıza yetişecektir. Yapmanız gereken, isterseniz TextSniper'dan Capture Text'i seçmek, isterseniz de Command Shift 2 kısa yoluyla hızla açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir artı simgesi geldi. Buradan seçmek istediğiniz metni bu şekilde seçiyorsunuz ve ardından bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sizin için hemen kopyaladı. Yeni bir sekmede yapıştırıyorum ve hızla soruyu aratabiliyorum. Şöyle örneğin geçelim. Aynı şekilde Command Shift 2 ile hızla kopyalıyorum. Anında kopyalıyor. Yeni bir sekmede yapıştırıp açabiliyorsunuz hızla. Veya yine herhangi bir resimde aynı şekilde bu resimdeki metni bu şekilde kopyalayabiliyorsunuz. Örneğin bir videodaki metni de normal şekilde kopyalayamazsınız ama TextSniper'la hızla kopyalayabiliyorsunuz. Bu şekilde seçtim. Gördüğünüz gibi metni kopyaladık. Yine aynı şekilde Şu metni de kopyalayabiliriz. Buradan uygulamalar. TextSniper istediğiniz her resimde videonun içerisindeki tekstleri, metinleri hızla kopyalamanıza olanak sağlar. Mükemmel bir uygulama. Bu şekilde gördüğünüz gibi hızla metinleri kopyalayabiliyorsunuz. Normal şartlarda sistem ayarlarındaki herhangi bir metni kopyalayamazsınız. Size bir hata geldi vesaire. Örneğin buradan hızla o hatayı kopyalayabilirsiniz başkasına sormak için. TextSniper'ın buradan ayarlarına erişebilirsiniz. İsterseniz sizin telefonunuz bir iPhone veya iPad'e bağlıysa buradan bir fotoğraf çekip onun içerisindeki herhangi bir teksti kopyalayabilirsiniz veya doküman veya herhangi bir çizimin içerisindeki metinleri de buradan hızla açıp kopyalayabilirsiniz. Yine buradan ayarlarına ulaşabilirsiniz. Buradan Launch at the Login dersiniz. Mac'iniz başladığında otomatik olarak TextSniper artık kendiliğinden açılacaktır. Bunu kapatırsanız da kendiniz elle açmanız gerekir. Show in Menu Bar yukarıda menü çubuğunda gözüküp gözükmemesini buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan sesini kapatıp açabilirsiniz veya bildirimleri de yine kapatıp açabilirsiniz kendi isteğiniz üzere. Buradan herhangi bir dille değiştirebilirsiniz. Maalesef Türkçe dil desteği yok. Bunun için İngilizce zaten optimize olarak geliyor. Buradan otomatik olarak temizlemeyi açabilirsiniz. Panoyu otomatik olarak temizleyebilirsiniz. Yine buradan bunu yapma hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan sürümünü herhangi bir check for updates diyerek herhangi bir update olup olmadığını buradan veya update olursa da otomatik olarak update etmesini buradan seçili olarak geliyor zaten, ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da bu maille sorunuzu sorabilirsiniz. Hızla dönüş yapıyorlar. Buradan az önce dediğim gibi Command Shift 2 kısa yolunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz veya burada farklı kısa yollarda oluşturabiliyorsunuz. İstediğiniz kısa yolu oluşturabilirsiniz. Örneğin kısa yol oluşturmak için bunu seçersiniz. Command Shift V dersiniz mesela. Gördüğünüz gibi son seçileni direkt capture et diye bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Veya QR kodu oku diye yine Command Shift T mesela kısa yolunu oluşturabilirsiniz veya söylemeyi durdur diye Command Shift A kısa yolunu oluşturabilirsiniz gibi buradan kısa yolları oluşturabilirsiniz. Burada Capture Text Mode da var. Yine bu kısa yolları da oluşturabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Uygulama çok basit ama çok faydalı bir uygulama.
TextSniper'la ister bir resmin içerisindeki bir metni, teksti, isterseniz de bir video içerisindeki tekstleri çok rahat bir şekilde kopyalayabilirsiniz veya bazı kopyalamaya izin vermeyen web sitelerindeki metinleri hızla kopyalayabilirsiniz. Şimdi birlikte bakalım. Bir sorunuz olursa videonun yorumlar kısmına yorum yaparak sorabilirsiniz her sorunuzu veya direkt uygulama üreticisiyle az önce gösterdiğim maille de direkt iletişim halinde olabilirsiniz. %20 kodunuz var. Çok uygun fiyata geliyor. Kesinlikle bu şekilde kodla da indirimle de alabilirsiniz uygulamayı. Sorunuz olursa videonun yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka %20 kodu kullanmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına yazıyorum. Teknovo 20. Uygulama çok basit ama çok da faydalı bir uygulama. Eminim işinize yarayacaktır. Sınavlarda herhangi bir videonun içerisindeki metni kopyalama olsun veya bir resmin içerisindeki metni hızla kopyalayabileceksiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.